Kızlar nerede acaba? Hah. Ver bana onu. Emine, Reyhan.
Sağ ol Güllü.
Aa geldiniz mi? Hiç duymadık.
Geldik ya. Siz ne yaptınız?
İyi.
Doktor ne dedi baba?
O senin kızın var ya, o Reyhan dedi. O dünyanın en güzel Reyhan'ı. O hiç merak etmesin, ben seni iyileştireceğim dedi.
Baba doğru mu söylüyorsun? Gül abla doğru mu söylüyor?
Doğru söylüyor ya Reyhan'ım. Doğru söylüyor. Sen o güzel canını hiç üzme, tamam mı? İyileşecek baban. Bak baban sana ne aldı? Bak.
Bu ne?
Bak bakalım. Kuş yemi. Ha? O yaptığımız kuş evi var ya, onun içine koyacaksın ki misafirlerimiz aç kalmasın. Değil mi? Kuşların ablası. <laughs>
Çok güzel baba. Çok sevindim. Bütün kuşların karnı doyacak.
Ben sana kurban olurum.
Güllü.
Oh kurban olurum ben sana. Oh.
Hakikaten iyi şeyler mi dedi doktor?
Bütün tahliller baştan yapılacak. Sen daha yolun başındayız gibi düşün abla. Niyazi Bey iyi doktor ama belli. Öyle boşa umut verecek bir adam da değil. Ben her şeye baştan bakacağım dedi. Ben umutluyum ama. Kurtulacağız bence bu dertten.
Hadi inşallah Güllü.
İnşallah.
Hadi ben gideyim artık, geç kalmayayım.
Tamam.
Ben gideyim artık, geç kalmayayım.
E bırakırdım ben seni.
Yok yok, şurası hemen zaten.
Sağ olasın abla.
Ne demek, hadi kendinize dikkat edin.
Meryem'i öp ha.
Tamam. Haydi görüşürüz.
Selametle. Reyhan sen bekle kızım. Güllü.
Heh.
Bir geç hele geç.
Ne oldu?
Geç. Otur.
Nedir o Kaşif?
Aç bak ne duruyorsun?
Sahiden <laughs> yaptın mı bunu? Ehliyet kursuna yazdırdın beni. Ne mutlu ettin beni bir bilsen Kaşif.
Artık arabayı da sen kullanırsın ha. <laughs> Ehliyeti alınca yani.
Özür dilerim, ben öyle birden sevinince.
Neye özür diliyorsun Güllü? Mutlu oldun diye mi? Sevindin diye mi? Sevin. Sen sevinince ben de seviniyorum. Sen mutlu olunca ben de mutlu oluyorum.